Herkese merhaba arkadaşlar. Baby Automation kanalının 6. videosu TIA Portal System and Clock Memory videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda yine geçenki videonun devamı olarak şu conveyor sistemine bir ekleme yapmak istiyoruz. System and Clock Memory'de kullanarak yapacağız bunu. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Şurada bir lambamız olsun diyelim. LED'imiz olsun diyelim. Şöyle böyle turuncu ile çizeyim. Burada bir ledimiz olsun. Bu ledimiz şöyle çalışsın. Diyelim ki parçamızı gelip biz şurada sensör bir parçayı görüyorken mesela led saniyede bir kere yansın. Durmadan yan sön yapsın. Böyle flash yapsın. Konveyörümüz çalışıyorken saniyede iki kere yanıp sönsün. Veya şöyle yapabiliriz. Sensör ikimiz görüyorken de durmadan yanıp sön, yani durmadan yansın şeklinde bir senaryo yapacağız. Bunun için de System and Clock Memory'yi kullanacağız. PLC'nize, yani bunu ilk videolarda bahsetmiştim ben. PLC'nize geldiğiniz zaman sağ tıklayıp Properties dediğiniz zaman burada aşağılarda Communication Load'un altında System and Clock Memory var. Bunu biz açmıştık ilk videolarımızda. Yani bir daha göstereyim buradan size. Buradan şu ikisini enable ediyoruz. Bunların işte şuradan adreslerini değiştirebiliyoruz. Biz 1 ve 0 kullanmıştık. Birinci marker ve sıfırıncı markerlarımıza. Bunlar içinde sistem memory bitlerin içinde always true durmadan bir çıkışı veren, always false durmadan sıfır çıkışı verenler var. Clock memory'lerin içinde de clock byte'larımız bulunuyor. Bunlar da şöyle durmadan pulse yollayan byte'lar gibi düşünebilirsiniz. Yani kare dalga düşünürseniz şu kare dalgayı durmadan hani 1 yapıp 0 yapıyor. 1 yapıp 0 yapıyor. Bunların frekansına göre saniyede bir kere, saniyede iki kere, saniyede 10 kere olacak şekilde 10 Hz'den 1 Hz'den 0.5 Hz'e kadar değişiyor bunlar. Şimdi bunları açtık. Ama bir tane PLC tag eklememiz lazım. Output ekleyelim bir tane kendimize. Buna diyelim ki LED ışık diyelim. LED ışık diyelim. LED ışık diyorum. Output 02 atıyor. Şimdi programımızın içine gelelim tekrardan. Şuraya yeni bir network'ün içinde LED ışık network olsun. Şimdi bu LED ışık network'ü nasıl çalışsın? Şöyle yapalım senaryoyu. Konveyörümüz çalışıyorken mesela conveyor start geldiği zaman bu LED ışığımız LED ışık durmadan yansın. Buraya geliyoruz. Alta hemen bir tane paralel atıyoruz. Bir tane kapı koyuyoruz. Mesela buraya da şey diyelim. Sensör 1 gördüğünde şurada sensör 1 gördüğünde bu arkadaş saniyede bir kere yanıp sönsün. Onu da geliyoruz şuraya. Yeni yeni kapımızın içinde. Clock C'ye bastığımız zaman çıkıyor direkt. Clock birer saniyede bir kere yanıp sönsün diyoruz. Bunu da şöyle paralele bağlıyoruz. Ondan sonra gelelim buraya. Bir tane daha ekleyelim. Buna da bunu kapalı kapı ekleyeceğiz. Şunu basalım üstüne. Kapalı kapı koyalım. Çünkü biz sensör 2'mizi kapalı kontak kullanmıştık. Buraya gelelim. Sensör 2 gördüğünde bu da clock saniyede 2 kere. Yo, şöyle yapalım. 2 Hz kullanalım. Saniyede 2 kere yapmayalım. Şimdi bakalım doğru mu yaptık? Conveyor start conveyor'umuz çalıştığında bu ışık sürekli yanacak. Ama şey durumu var. Şimdi sensör 1'in önündeyken conveyor çalışıyor. Bu parça ileriye doğru hareket ederken yeni sensör 1'i biraz görebiliyor. O yüzden şöyle yapalım. Sensör 1 çalıştığında şuraya conveyor çalışmıyorsa diye eklediğimiz zaman düzgün olacaktır. Şimdi bunu hemen PLC'mizin içine yükleyelim. Buradan da start diyelim. Stop modda düşüyor çünkü yüklediğimiz zaman start olsun. Gözlüğümüzü takalım. Evet. Şu an simülasyona geri gelelim. Buradan size şey göstereyim. Şunları seçelim, silelim. Buradan şuraya bastığım zaman clock yazdım ama clock byte'ları. Bakın burada clock byte'ların hepsini görebiliyoruz. Şuradan da göstereyim default tag table'dan. Şimdi mesela clock birer saniyede bir kere yakıp sönüyor. 2 Hz 2 kere, bu 10 Hz saniyede 10 kere <clears throat> yakıp sönüyor. Şurada bakın şu üçüncüsü 0.5 0.625 birer saniyede bir kere pat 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 pat. Mesela şu simülasyon hızımıza yetişmediği için bunu tam olarak göremiyoruz. Ve bu saniyede 10 kere yanıp sönüyor mesela. Şöyle açtığımız zaman hepsini burada görebiliriz. 1 Hz saniyede bir kere 1 0 1 0 1 0. Mesela 0 5 Hz 2 saniyede bir yanıyor. 2 saniyede 1 oluyor, 0 oluyor. Mesela 10 Hz saniyede 10 kere. Ona ama simülasyon hızımız yetişmediği için göremiyoruz.
Şuradan şimdi bütün taglerimizi çağıralım geriye. Şu sistem clock memory'yi şuradan da bir silelim. Bize ihtiyacımız olanlar kalsın. Şimdi ne yapıyorduk biz? Sensör ikimiz bizim kapalı kontakta. O yüzden onu şuradan önce bir true olarak işaretliyoruz. Buradan da gelip main üzerine gelelim. Gözlüğümüzü takalım. Online olalım. Şu simülasyonda da biraz bilgisayarın acizine uğramasak. Heh. Evet. Şimdi bakın, şu an sensör birim gördüğünde LED ışığım durmadan clock 2 Hz ile yanıp sönüyor. Konveyörüm çalışmıyor. Şu an parçam sensör 1'in önünde. Konveyörüm çalışmadığı için LED'im yanıp sönüyor. Konveyörü çalıştırdığımız zaman start butonuna basalım. Start butonuna bastık. Konveyörümüz çalıştı. LED'imiz durmadan yanıyor bu sefer. Daha sonra mesela sensör ikimiz, yani parçamızı şu son konumunda olduğunda sensör ikimizi gösterelim. Kapalı kontak olduğu için. Sensör ikimizi gösterdiğimiz anda da start butonu kaldıralım elimizden. Clock 2 Hz durmadan yanıp sönüyor. İşte böyle. Clock memory bitlerini genelde 1 Hz kullanıyoruz. Saniyede bir kere yanması için. Çünkü PLC'nin hani cycle time'ı daha düşük tabii ki de ama HMI ekranlarında veya simülasyon ortamında bunları gözle görmemiz yani mümkün olmuyor. Bu yüzden buradan en çok kullanacağımız clock 1 Hz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.